Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem Kaan. Bugün sizlerle birlikte satrançta en fazla kullandığım açılışlardan biri olan Sicilya Alapin açılışına göz atacağız ve sizlere bu açılışın fikirlerinden ve inceliklerinden bahsedeceğim. Haydi videoya geçelim. 10.000 aboneye geçtik. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve hala da aramızda bu kanalı ilk defa görüyorsanız abone olmayı unutmayın ve videoya da beğeni atmayı unutmayın. 10.000 abone özel Sicilya Alapin açılışı videosuna haydi geçiş yapalım. İlk olarak varyanttan birazcık bahsedeceğim. Sonra Kramnik gibi dünyanın en iyi oyuncularına karşı Sicilya Alapin açılışlarından bazı maçları göstereceğim. Nasıl etkili bir açılış olduğunu anlamanız için. Haydi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar beyazlarla E4 ile başlıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi siyahlar C5 oynuyor Sicilya açılışı ve Sicilya'da C3 oynuyoruz. Şimdi bu hamlenin arkadaşlar mantığı basit. Rakibimiz C5 oynadı. Biz de C3 aslında D4 sürmeyi istiyoruz. Rakibimiz piyonla yediğinde biz de piyonla yemek istiyoruz. Bu hamlenin mantığı aslında çok basit. Ve Sicilyacılar hemen normal Sicilya'yı göstereyim. Ana varyant bu şekilde, mesela D6 oynasın. D4, C çarpı D4, at çarpı D4, at F6 ve at C3. Şimdi burada birçok varyant var. Mesela G6 Dragon olur. İşte fil buradan gelişecek, tehlikeli bir atak olabilir. A6 Najdorf olur. Ve işte at C6 gibi Rauzer, bir sürü hamle var burada ya da E6 gibi. Burada siyahlar arkadaşlar C hattını açtı, bakın gördüğünüz gibi çoğu pozisyonda A6 B5 oynasın mesela. Siyah sonra fil B'de, at D'de. Nasıl çıktığı önemli değil bu atla fili. Kale C8'e geliyor ve buradan bir atak yapıyor. Beyazın uzun ok yaptığı çoğu pozisyonda bu kale C8'e geliyor ve çok önemli bir atağa sahip oluyor. Bu sebeple Sicilya açılışı çok keskin bir varyant. Bu açılışı oynayanların iki renkte de yani çok iyi bilmesi lazım, açılışı hazırlıklı olması lazım. Biz C3 hamlesiyle siyahlara, Sicilya oynayan oyunculara istediğini vermiyoruz aslında. Biz daha böyle sakin, daha merkezi kontrol eden, daha kontrollü bir oyun istiyoruz. Tabii ki burada günümüz profesyonel satrançta bu hamle çok fazla tercih edilmese de bilgisayarlar sebebiyle ancak çok efektif olduğunu hala söyleyebilirim. Hele muhtemelen yani sizin bir profesyonel satranç oyuncusu olmadığınızı varsayarsam bu açılışıyla çok fazla maç kazanabileceğinizi düşünüyorum. Birazdan zaten profesyonel oyunculara karşı bakacağımız maçlarda onlar bu açılışa karşı neler yaşamış bunları göreceksiniz benim oyunlarımda. O yüzden eğer E4 sürüyorsanız ve Sicilya açılışına karşı yeni bir açılış ya da bir alternatif bakıyorsanız bence Alapin açılışını kesinlikle denemelisiniz diye düşünüyorum. Zaten beni takip ediyorsanız ne kadar efektif olduğunu da daha önceden görmüşsünüzdür demektir.
Şimdi evet, mantığımız çok basit. Neydi? D4 sürüp rakip piyonla yediğinde atıyorum A6 oynatalım. Boş bir hamle. D4, C çarpı D4, C çarpı D4 ve bakın iki tane merkezde çok güzel piyonumuz var. Şimdi atlarımızı merkeze doğru çıktıktan sonra belki filleri de çıkabiliriz buraya doğru ya da belki bu fili buraya, belki bu fili buraya, bilmiyorum. Sonra kısa rok ile şahane bir pozisyonumuz mevcut oluyor. Bu sebeple siyahın burada genelde tercih ettiği iki hamle var arkadaşlar. Birincisi D5 hamlesi. Bu D5 hamlesi tabii ki artık atımız C3'e gelemediğinden dolayı E çarpı D5 ve vezir çarpı D5. Biz bu veziri atla rahatsız edemiyoruz. Bu sebeple D5 hamlesi oynanıyor. Bir diğer hamle ise at F6 gelmek, piyona saldırıyor ve E5 at D5 şeklinde devam ediyor bu varyantta. İlk olarak D5 hamlesinden bahsetmek istiyorum size. D5'ten bahsedeyim. Şimdi burada E çarpı D5 oluyoruz. Vezir çarpı D5 ve D4. Bakın merkezimiz kuvvetli bir merkezimiz var. Burada rakibin yemesi çok iyi olmaz arkadaşlar. Çünkü yedikten sonra at C3 vezir tempoyla gidecek. Mesela at C6 oynasın, at F3 atıyorum, at F6 oynasın diyelim. At C3'ten sonra tempo kazanıyoruz ve vezir D8'e hızlı bir şekilde D5 atı istiyoruz. Bu siyahlara çok iyi olmaz. Hatta benim şöyle bir maç kazanmışlığım da var. Fil G4 çıkıyorlardı. Bir saniye hatırlamaya çalışıyorum. Fil E2, at F6, at C3, evet vezir D7 ve aynen böyle D5. Bu şekilde birçok maç kazanmışlığım var. Vezir D7'ye çıkıyorlar çünkü D8'e hani zaten başladığı yere gitmesin diye, ancak burada D5 hamlesi var. Şimdi fil F3 alırsanız piyonluyorum. Çünkü fili burada kullanacağım. At nereye giderse gitsin. Fil B5'ten sonra burada vezir kazanıyorum. O yüzden tekrar atı geri dönmek zorunda ya da atı ilk başta kaçamıyor ve ben bir at kazanıp oyunu kazanmış oluyorum hemen. Böyle çok dediğim gibi maç kazanmışlığım da oldu internette. Gerçek hayatta da birkaç kez ama tabii ki zayıf oyunculara karşı diyelim. Fil E2'den sonra şimdi siyahlar E6 oynasın mesela. At C3 yine tempomuzu kazandık. Vezir A5'e falan gitsin fark etmez. Zor. At F6 ve burada bir tane H3 oynuyoruz. Fil H5. Şimdi burada birçok hamlemiz var. Ben genelde vezir B3 oynayıp B7'ye hemen saldırmayı tercih ediyorum. Ancak dediğim gibi yani diğer fil E3 daha sakin de oyununuza devam edebilirsiniz. Bu da böyle bir varyant. Yine beyazların hafif üstün olduğu bir varyant olmuş oluyor. Hatta şöyle bir tuzak var. Bu tuzağı da eğer satranca yeni başladıysanız çoğu kişiye yedirebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Fil G4 çıksın mesela. Fil E2. Burada fil çarpı F3 satranca yeni başlayanlar çok fazla bu hataya düşüyor. Sizler de elonuz 1000'den düşükse ya da 1200'den düşükse muhtemelen rakipleriniz bu tuzağa düşecektir çoğu. Çünkü burada düşünecekler ki fille yiyeceğim. Fille yedikten sonra vezir çarpı D4 piyon boşta değil mi diye düşünebilirler. Ancak aslında hayır, piyon boşta değil. Çünkü ilk ben fille atıyorum ve şah çekmiş oluyorum. Vezirin korumasını kaldırdım. Rakip piyonla yiyince boştaki veziri alıyorum ve oyunu kazanıyorum. İlk özellikle açılışa başladığımda tabii ki bu tuzağa da çok fazla düşen Rakibim olmuş. Çocuktuk yani tabii ki o zamanlar olmuştu diyebilirim ama dediğim gibi eğer yeni başladıysanız satranca ve elonuz 1000 civarındaysa muhtemelen bu tuzağa da düşen çok insan olacaktır. Bu hamlemiz, bu fil G4 olayımız böyle. O yüzden burada siyahların birazcık beklemesi gerekiyor. Bu piyonu almak için acele etmemesi lazım. At F6, at F3. Yine taşları çıkıyoruz. At C6. Yani burada birçok devam yolu var. Fil E3 en fazla tercih edilen. At A3 da olabilir. Böyle devam. Yani burada bu merkezi kontrol ediyoruz. Fil E2'de oynayabilirsiniz. At C6 zaten genelde E6 ya da burada arkadaşlar iki tane varyant var. At C6 çok tercih edilmiyor. Fil G4 ve fil E2 şeklinde. Fil G4 yani D çarpı C5 de alabilirsiniz. Bilgisayar bunu gösteriyor gördüğünüz gibi. Ancak ben fil E2 daha basit oynamayı seviyorum. E6 bir tane şu oynuyorum. Fil kaçtı çünkü yine filin yemesi iyi olmaz bakın. Fil F3 ver vezir ve vezir D7'ye gidince D çarpı C5, şimdi B7'ye bir baskı var. Vezirler değiştirirse şahla yiyorum ve ver B7'ye. İşte at çıktı mı fil E3 ya da B4 şeklinde piyonumu da korudum. Fil çifti var. Piyonun diyeyim. Kazanç pozisyondayım. Bu da böyle. Bu sebeple arkadaşlar fil H5 gidiyorlar genelde. Fil H5 kısa rok, at C6. İşte fil E3 oynanabilir. At A3 oynanabilir. Fil E3. Şimdi bakın eğer fil E7 oynarsanız artık D çarpı C5'ten sonra bir piyon kazandım. Bu sebeple genelde burada C çarpı D4 almak lazım. C çarpı D4, C çarpı D4, fil E7, at C3 oynadık ve şimdi burada siyahların doğru hamleyi yapması lazım. En doğru hamle siyahların vezir D6 oynaması gerekiyor burada. Vezir D6 oynamazsa mesela benim 2012 Dünya Şampiyonası'nda oynadığım Rus bir rakibim vezir D8 oynamıştı. Vezir B3 oynuyorum. Ver diyorum B7 ve şimdi burada birazcık siyahların sıkıntısı var. Çünkü rok yaparsa gördüğünüz gibi B7 boşta kalıyor ve maçta böyle olmuştu. At B4 gelmişti rakibim. Fil F4 gelmiştim. Kale B8'i kestim ve beyazlarla çok üstün bir pozisyon elde etmiştim açılışta. Dediğim gibi genel olarak bu açılış böyle bazen izole kalıyor ama at C3 ve hızlı bir tempo kazanıyoruz ve burada aktif bir oyunla rakibin üstüne gidip baskı yapmaya çalışıyoruz bu açılışta arkadaşlar. Mesela şöyle tekrardan varyanta bakacak olursak mesela vezir A5 oynansın, vezir B3, vezir B4 oynansın ve G4 işte ne bileyim bir sürü hamle var burada. G4 olabilir. İşte fil G6'ya at E5 gidebiliriz. Şimdi F4, F5 fikirlerimiz var. G5 fikirlerimiz var. Bazı durumlarda fil B5 gidebiliriz. Yani çok fazla seçenek var bu pozisyonda. O yüzden at E5'ten sonra beyazın zaten pozisyonunun iyi olduğunu da makine tarafından görebiliyorsunuz. Evet, şimdi geri dönelim.
Yani aslında genel olarak bu D5'li varyanttan bahsetmiş oldum arkadaşlar sizlere. Birkaç tuzak var gösterdiğim gibi. Onun dışında merkeze alıp atlarımızla merkeze çıkıp hızlı bir oyun arayışındayız. Eğer E6 oynarsa fil G4 yerine de yani burada yine file E2'den çıkabiliriz, E3'ten çıkabiliriz. At A3 oynayabiliriz mesela. At A3 ve devamında C çarpı D4 alırsa rakip at B5 geleceğiz. Piyon feda ettik ama geçici süreliğine at C7 şah ve veziri kazanmak istiyoruz. At A6 oynanırsa at B çarpı D4 ve yine güzel bir pozisyonumuz var. Fil F7, fil F4 oynayalım mesela. Vezir E4 şah çekerse geri geleceğiz tabii ki. İşte kısa rok yapsın, fili çıkalım ve bizim taşlarımız daha merkezde daha güzel gözüküyor rakibinkine göre. Mesela at C5 kısa rok. Şimdi burada çoğu pozisyonda at B5 gelip at C7 yapabiliriz. C4 ile veziri kovabiliriz. B4 C4 arka arkaya gelebilir. Duruma göre at E5 fil F3'ler olabilir. At E5 fil C4'ler olabilir. Belki bir ara kale E1 çıkabiliriz. Yani çok fazla seçeneğimiz var. Bu C8'deki bakın fil problem yaşıyor şu an. Bu sebeple mesela B6 gibi bir hamle yapsın. Burada C4 B4 oynayabiliriz diye düşünüyorum hemen. Mesela B4 oynayalım. At C4 C4 arka arkaya aynen. Şimdi vezir nereye gidecek? D8'e giderse at C6 var. D7'ye gitsin o yüzden. Buna da at E5 yine at C6'lar gelecek. O yüzden çok sıkıntılı oluyor pozisyon. Oynaması kolay değil. Bu şekilde bu varyant. Bu arada buraya kadar geldiyseniz beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoları her zaman yapmıyorum. 10.000 abone özel olduğu için ben de sizlere özel bir video atmak istedim. Evet, bu varyant bu şekildeydi. Şimdi at F6 varyantına bir göz atalım. At F6 varyantında piyonu sürüyoruz. E5 ver dedik atı. At D5 ve şimdi D4 oynuyoruz. C çarpı D4 alıyorlar. Ve burada birçok varyantımız var. Ben bu varyant çok derin olduğu için çok derine gitmeyeceğim ve size temel varyantları göstereceğim. Vezir çarpı D4 Magnus Carlsen'e karşı da oynamıştım ancak çok iyi bir hamle değil. E6, at F3, at C6 ve vezir E4'ten sonra burada siyahların F5 oynaması lazım. D6 da oynanabilir ama D6 yine eşit bir varyant. Ancak F5'ten sonra burada birazcık siyahların hafif üstün kalma şansı var ama çok doğru oynaması lazım. E çarpı F6, at çarpı F6 ve vezir H4'ten sonra burada bakın fil D3 gelip fil G6 yapmak istiyoruz. E5 oynasın mesela. Fil D3 oynarsak E4 gibi bir hamle var. Alırsak vezir E7 ve şimdi fili istiyor. Atı koruduk diyelim ya da yani D5 oynayacak ve fili alacak. Kısa rok yaparsak da burada at çarpı E4 ve işte kale E1 oynayalım mesela. Vezir çarpı H4, at çarpı H4, D5 atı korudu. F3 oynadığımızda bir tane şah çekecek. Fil E3 ve şimdi burada evet fil E7 ver diyor atı. Aynı zamanda atın da çok gidecek yeri yok zaten ve açmazdan da çıkmış oldu siyahlar.
Bu sebeple E5 de kritik hamle. D5 oynanırsa bu pozisyondaki genelde D5 oynuyorlar. Burada fil D3 oynayabilirsiniz. Şimdi fil G6 istiyorsunuz. Yine burada enteresan varyantlar var. İşte fil D6, şah, fil G2 ve devamında şah F7. Yine bu pozisyon aslında siyah hafif beğeniyor. Ancak bu da oynanabilir olduğunu düşünüyorum internette özellikle. Bu varyantta bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki vezir E2 de oynayabilirsiniz. Yani bu varyantı da tercih edebilirsiniz. Genel olarak bu varyant bu şekilde. Burada piyonla yersek yine burada birçok varyant var. E6, D6 atı çıkıyoruz. Genelde böyle oynanıyor. Mesela fil C4 bu varyantta da birçok maçım var. D çarpı E5, at çarpı E5, fil D7, at çarpı D7, vezir çarpı D7, at C3, E6, kısa rok. Burada da yine pozisyonun dengeli olduğu. Çünkü bu sefer atımız yok ve bu piyonu kolay kolay ilerletemiyoruz arkadaşlar. Burada işte kale D8 oynanabilir. Fil E7 oynanırsa belki vezir G4 gelip buraya atak yapabiliriz. Roka mesela belki fil H6 yaparsak vezir D4 var. O yüzden ilk bir almamız lazım. Piyonla 7, vezirle 7'de fil H6 ve burada rakibe bir baskımız var. Şu an at E4'e muhtemelen vezir çarpı D4 var aynen. O yüzden ilk bir kale F D1 ile bu piyonu koruyoruz ve sonrasında at E4 gibi tehditlerimiz var. Burada da siyahlara problem çıkartabiliyoruz birazcık. Bu varyant da bu şekilde. Yani tabii ki satrançta varyantlar inanılmaz fazla olduğu için ben elimden geldiği kadar temel <laughs> varyantları gösteriyorum sizlere. Birazdan da maçlara bakacağız zaten. Bu varyant bu şekilde aynen. Piyonla almaya baktık. Şimdi at F3'e bakalım. At F3'te şu an gördüğünüz gibi alamıyor çünkü at boşta kalır alırsa. O yüzden siyahlar yine muhtemelen at C6 oynayacak. C çarpı D4 D6'dan sonra fil C4 bu daha deminki varyanta dönüştü zaten gördüğünüz gibi. E6 oynarsa da yine kısa rok yapıp fil E7 mesela ve vezir E2. Şimdi burada kale D1 oynayacağız. Duruma göre at C3 oynayacağız. Duruma göre at D2'den gelişeceğiz. Mesela rok yapsın kale D1 ve burada da yine beyazların hafif üstün olduğu bir pozisyon elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Genel olarak varyantlar bu şekildeydi. Şimdi düşünüyorum, tekrar geri dönelim. At D5'e baktık. At F6'ya da baktık. At F6 dediğim gibi çok derin olduğu için temel varyantları gösterdim. D5'te birazcık daha derine gidebildik o konuda. Evet, şimdi maçlara geçebiliriz. İlk olarak Vladimir Kramnik maçıyla başlayalım. Maçın sonuna kadar göstermeyeceğim arkadaşlar. Sadece açılışta bu tarz iyi oyuncular nasıl çıkmış ve yani size bırakacağım devamında yorumu. Evet, şimdi ilk Kramnik maçıyla başlayalım arkadaşlar. Beyazlarla oynuyorum. Siyahlarda Vladimir Kramnik, Titled Tuesday maçı. E4 C5 C3 oynadık. D5, E çarpı D5, Vezir çarpı D5, D4, at F6, at F3, at C6, at A3 geldim burada. At B5 gelmek istiyorum.
Evet, burada bilgisayara göre fil G4 en iyi hamleymiş. C çarpı D4 aldı Vladimir Kramnik ve at B5'ten sonra ver diyorum at C7 şahı ve burada <laughs> bilgisayarın hamlesi şah D8 oynaması, ancak veziri geri çekmesi daha insani bir hamle. Vezir D8, fil F4 ver diyorum at C7'yi. Şimdi Kramnik'in tek hamlesi at D5 oynayıp korumak bu C7 karışsın ve şimdi fil G3, hiç acelemiz yok bakın bu pozisyonda. Çünkü burada rakibimiz E çarpı C3 alırsa çok güzel bir feda var. Vezir çarpı D5, vezirle geri aldığında at C7 şah ve veziri geri alıyorum. Bir at önde oyunu kazanıyorum. Bu sebeple burada bu pozisyon siyahlara acayip rahatsızlık veren bir pozisyon. A6 oynadı Kramnik. At B çarpı D4, at çarpı fil D7 pardon. Filimi çıkıyorum tempoyla E6 kısa rok, at B6 fil D3. Şimdi bakın tüm taşlarım geliştim. Kramnik daha bu filini gelişip rok yapmadı. Ben tüm taşlarım gelişip rok yaptım. Hızlı bir atak bekleyecek şimdi Kramnik'i. Fil E7, vezir E2 kısa rok. Kale AD1 kalemi de geliştim. Bakın bu da attığına dikkat edin. At D5 oynadı Kramnik ve at çarpı C6. Fil çarpı C6 ve C4 oynuyoruz. Ver dedik atı. At nereye giderse gitsin. At F6 ve fil çarpı H7. Fili feda ettik. Çünkü devamında kaleli vezir alacağız ve kale D8, kale D8 varyantından sonra burada gördüğünüz gibi Kramnik gibi bir oyuncuya karşı açılıştan üstün kalmış olduk. Hatta bayağı kazanç pozisyonunda kalmış olduk. Çünkü bizde vezir var, rakipte vezir piyon var bizde. 6 piyon var. Rakipte ise bir kale ve bir fil var. Zaten matematik olarak da vezir piyon 10 puan yapar, kale fil 8 puan yapar. Artı 2 önde olmuş oluyoruz ki bilgisayarda gördüğünüz gibi artı 2,5 veriyor. Peki bir diğer maça geçelim. Rakibimiz Zheng Chongsheng. Bu maçta Dünya Blitz Şampiyonası'nda oynadım arkadaşlar. Geçtiğimiz Aralık ayında Özbekistan'da 2023 Özbekistan Dünya Blitz Şampiyonası, Dünya Şampiyonası yani. E4, C5, C3, at F6, E5, at D5, D4, C çarpı D4. Burada bu sefer fil C4 varyantını tercih ettim. Burada gerçi size at F3, C D4 ve vezir D4 varyantlarını göstermiştim. Ancak bu hamle birazcık daha yan bir varyant. Mesela burada bilgisayarlar işte gördüğünüz gibi vezir C7, at B6 bir sürü hamle gösteriyor. At B6. Buradaki zaten Alapin açılışındaki amacımız arkadaşlar siyahları birazcık bildiği o Sicilya pozisyonlarından çıkartıp daha böyle merkezi kontrol eden bir açılışa sahip olup merkezden oynamak burada yani. Daha agresif bir varyant yerine daha böyle merkezden kontrollü ve baskı yapacak şekilde oynamak. O yüzden Sicilyacılar bu açılışı çok sevmez aslında. Fil B3, D6, at F3. Şimdi yerse tabii ki yiyeceğiz biz de. At C6, E çarpı D6, vezir çarpı D6, rok yapıyoruz. Burada yani siyahlar D çarpı C3 alabilir ancak bu alması çok iyi değil. Yani vezir E2 oynayabiliriz mesela burada. Bunu da feda edebiliriz. Kale D1'ler gelecek falan. Bayağı riskli bu siyahlar için.
Arkadaşlar bu sebeple bu açılış çok oynamıyorlar D çarpı C3. Burada rakibim G6 yaptı. G6 hamlesi bu sefer bakın hızlı bir atak geliştirmemize bizim imkan tanıyor. At G5 oynuyoruz. Ver diyoruz F7. Rakibimiz E6 oynadı. Bu çaprazı kapattı ve şimdi burada vezir F3 oynadım. Burada at E4 de oynayabilirdim. Çok bir şey fark etmeyeceğini düşündüm. Ancak küçük bir detay varmış. Vezir F3'e vezir E7 gibi bir hamle varmış. Yani at E4 oynarsak işte burada F5 at G5 oynayacak. Evet, bu varyantı oynayacaktım burada. H6 oynarsa at E6 feda edecektim ve devamında kale E1. Yani çok riskli gözüküyorsa için muhtemelen bilgisayar gibi oynayıp savunmak lazım ama imkansız bence. Bu varyantı tercih ettim. Fil G7 oynasaydı da fil G5 oynayıp bakın buradan girecektim yani. Bu pozisyon tamamen çok kötü gözüküyor gerçekten siyahlar için. Bu sebeple burada vezir F3 oynadım ki vezir E7 hamlesi çok zor gerçekten görmesi. Rakibim at E5 oynadı ve vezir F6 oynadım ve gördüğünüz gibi yine açılıştan 2600'lük bir oyuncuya karşı çok üstün kalmış oldum. Kale G8, at E4, vezir C7, fil F4 ve gördüğünüz gibi inanılmaz bir baskı var şu an. At BD7. Burada C çarpı D4 de alabilirdim. Fark etmiyor yani, çok gördüğünüz gibi açılıştan çok üstün bir pozisyonda kalmış oldum. Yani burada tabii ki daha iyi devam, F4 mesela daha iyi bir devam yoluymuş ama dediğim gibi arkadaşlar burada çok üstün kalmış olduk açılıştan ve devamında kolay bir şekilde kazandım maçı. Evet, bu maçımızda geçelim ve yine Dünya Blitz Dünya Rapid Şampiyonası'ndan bu sefer daha uzun tempolu 15+10 yine Velimir Ivic'le oynuyoruz. O da baya mesela arkadaşlar açılışları inanılmaz iyi bir olan bir oyuncu ve Dünya Kupası'nda çeyrek final yanlış hatırlamıyorsam oynamış bir oyuncu. Bayağı da kuvvetli bir oyuncu arkadaşlar kendisi. E4 C5 zaten 2570 yazıyor ama Rapid puanı daha klasik satrancı daha yüksek arkadaşlar. C3, at F6, E5, at D5, D4 C, D4 D6 oynadı bu sefer rakibim. At F3, bakın taşlarımı çıkıyorum. At C6, fil B5 geldim. Burada bu hamleyi kafadan attım arkadaşlar. <laughs> Dürüst olmak gerekirse. Ve gördüğünüz gibi fena bir hamle değil. Hatta en iyi hamle belki de, bilmiyorum. Üçüncü şu an ama sürekli bilgisayarlar değişiyor fikrini. Fil B5, E6 oynadı rakibim. Kısa rok, yani C4 de sürebilirdim ama olay o değil. Olay maçın başında hemen siyahın başına ne kadar tehlikeli şeyler gelebileceğini göstermek için ben sizlere bu maçları gösteriyorum. Kısa rok, fil E7, D çarpı C5, D çarpı E5 ve at çarpı E5, bakın açmazdan yararlanıyoruz ve bir piyon öndeyiz şu an bakın. Vezir C7 ve burada vezir A4 mükemmel bir hamle yapıyoruz. Buna valla ünlem koymak istiyorum. Neyse <laughs> çift ünlem. Çünkü vezir çarpı E5 alırsa burada bir at feda ettik bakın ama geçici süreliğine fil çarpı C6, B çarpı C6, vezir çarpı C6 ve Devamında gördüğünüz gibi kale kazanıyoruz ve oyunu kazanıyoruz. Bu sebeple rakibim almadı. Kısa rok yaptı. At C6, B C6, fil C6 ve fil B7, fil B7, vezir B7'den sonra bu pozisyonda gördüğünüz gibi 2 piyon önde kalmış oldum açılıştan. Ha, belki C5'i vereceğiz ama devamında sonrasında taşlarımızı geliştirerek çok üstün pozisyonda kalacağız ve gördüğünüz gibi bilgisayarda artı 1.31 beyaza çok büyük bir avantaj gösteriyor açılıştan daha 14. hamleden gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, video bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Tekrardan beğeni atan, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bu tarz videoları kaçırmamak için de kanalımı yeni görüyorsanız abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın videoyu. Elimden geldiği kadar sizlere Sicilya Alapin açılışını anlatmaya çalıştım. Maçlarımı gösterdim, uyguladığım taktikleri gösterdim. Sizler de bence Sicilya oynayan oyunculara karşı bu açılışı kullanarak çok güzel sonuçlar alabilirsiniz diye düşünüyorum. Sizler bu açılışı oynadınız mı? Ne düşünüyorsunuz? Lütfen bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.